Asuman kapıya bak.
Hastamız nasıl olmuş bu? Ben hastasın sanıyordum.
İyileştim.
Ne kadar çabuk.
Gözlerim açıldı, böyle nefesim ferahladı. Kendime geldim diyelim.
Arzu sabah bana mesaj attın. Kendimi kötü hissediyorum, kahvaltıyı erteleyelim dedin. Şimdi kendi başına dışarı mı çıkıyorsun?
Dışarıda işlerim var.
Ne işiymiş bu? Ben de öğrenebilir miyim?
Özelim diyelim. Hem ben sana her şeyimi anlatmak zorunda mıyım?
Ne oluyor Arzu? Ne bu haller?
Ne gibi?
Dünden beri bir tuhaf davranıyorsun. Bilmem gereken bir şey var mı?
Sen bilmiyorsan ben nereden bilebilirim?
Ayrıca bu tavrın hiç hoşuma gitmiyor Arzu.
Benim de hayatta hoşuma gitmeyen şeyler var Ümit. Ama ben güçlü olmayı öğrendim. O yüzden hep dimdik ayaktayım. Asuman! Ben çıkıyorum.
Tamam Arzu Hanım.
Sen misafirimizi geçirirsin.
Bu böyledir işte. Fena çarpar adamı. Dikkat et benden söylemesi. Vay be. Resmen Türk filmi izliyoruz ya. Kötü kadının gizemli adama sert tokatı. Bir Arzu Karapınar filmi.
Birazdan çıkacak evden. Onu takip et. Nereye gittiğini bana haber ver, tamam mı? Ne altlar karıştırıyorsun öğreneceğiz bakalım Ümit Bey.
Resmen şüpheleniyor benden ya. Bu hareketlerinin başka hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Kafasındaki soru işaretini kaldırmanın tek bir yolu var. Emiroğullarının ipini çekeceğim. Yoksa Arzu'yu sonsuza dek kaybedebilirim.